Binlerce yurttaşımızın hayatını kaybettiği, kentlerimizi, evlerimizi yitirdiğimiz bir deprem yaşadı. Ve gerçekten Okmeydanı halkının dayanışmasıyla Okmeydanı Semt Evi mahallemizde dayanışmanın merkezi haline geldi. Kumbarasındaki parasını emanet eden çocuklardan, tekstil atölyelerinden çuval çuval kışlık kıyafet getiren konfeksiyon işçilerine kadar hepinize bizimle bize gösterdiğiniz dayanışma için teşekkür ederiz.
Bugüne kadar yapılan özelleştirmelerden bağımsız da değildir. Ve evet, her şey siyasidir.
Bütün siyasal süreçleri, darbeleri yakından bilen bir arkadaşınızım. Hem on iki Mart'ta hem on iki Eylül'de oyun oynadığım için tutuklanmış, içeri atılmış bir arkadaşınızım. Ama bu yirmi bir yıllık zaman dilimi içerisinde gördüğüm ahlaksızlığı, gördüğüm alçaklığı asla görmedim. Bu coğrafyada yeniden şiirler okunacak, filmler çekilecek, oyunlar oynanacak, heykeller yontulacak, resimler yapılacaksa, yani sanat özgür olacaksa bu coğrafyada on dört Mayıs galiba kritik bir nokta. Evet, orada ne yapacağımız konusunda Türkiye Komünist Partisi bu ülkenin sosyalistleri kendi ittifaklarını kurdular ve bir karar verdiler. Dediler ki bir Erdoğan, Erdoğan gitsin diye, bir Erdoğan da Türkiye Komünist Partisi'ne. Ben de bunun için huzurunuzdayım.
Bu karanlık, e, bu e, zorbalık, bu baskı sadece Erdoğan gittikten sonra bir düzelmeye, bir aydınlanmaya kavuşmayacak. Bunu bilmek zorundayız. Bunu bir umutsuzluk yaymak ya da karamsarlık e, için söylemiyoruz. Komünistler her zaman bu ülkenin aklı oldu, e, bu ülkenin öngörüsü oldu. Bizler her zaman bir uyarıcı görevini e, üstlendik ve üstlenmeye devam ediyoruz. Biz haklıdan yana olmanın çok vicdani ve ahlaklı bir şey olduğunu düşünüyoruz. Güçlüden yana ola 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 Türkiye bu hale geldi. Devletçilik, laiklik, bağımsızlık, sömürüye karşı olmak boş oy falan değildir. Asıl bunlardır dolu olan. İrademiz, iddiamız, heyecanımız, umudumuz diri tutulmalı ki mücadele azmimiz ve direncimiz hiç azalmasın. Çünkü karşımızdaki bu örgütlü kötülük bizlerin yalnızlığından, bizlerin çaresizliğinden, bizlerin umutsuzluğundan besleniyor. Biz öncelikle bunun karşısına umudumuzu koyacağız, öfkemizi koyacağız, örgütlülüğümüzü koyacağız ve sonra sandığa gideceğiz. Önce bu karanlığı dağıtacağız.
Erdoğan'ın gitmesi için bir oyumuzu vereceğiz. Sonra da bu ülkenin geleceği için, emekçiler için, kadınlar için Türkiye Komünist Partisi'ne oy vereceğiz. Çünkü bu ülkenin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz sevgili dostlar.
Benim şu karşıda görünen höyük, zerreden küçüğüm, dağlardan büyük, acı soğandaki ince zar benim. Fukara çobanın içtiğindeyim, çocukların bayram harçlığındayım. Yörük kızlarının başlığındayım. Dağa, taşa, kurda, kuşa yar benim. Ben posta çökelek, pekmezde şıra, ben gazı tükenmiş hisli bir çıra. Tarlaya, toprağa, taşa, bayıra, alınlardan yere düşen ter benim. Ne yapsanız, ne etseniz nafile, sinmişim kavala, mızraba, tele. İster kader değil, isterse çile, efkar benim, çetin benim, kavga benim, zor benim. Sevgili Anadolu halkları, sevgili emekçiler, anneler, babalar, çocuklar, emeğiyle yaşayanlar özellikle. on beş Mayıs'ta ülkemizde bir seçim olacak. Benim gözümde bu seçim ikinci Kurtuluş Savaşı'dır. Ya koyu karanlık bir faşizme gömüleceğiz ya da emeğin nuruna çıkacağız yolumuz. Onun için ileride görünen ışığa oy verin. Yani bir oyunuzu Recep Tayyip Erdoğan'dan kurtulmak için Kılıçdaroğlu'na, bir oyunuzu da Türkiye Halklarının Partisi, Türkiye Komünist Partisi'ne.
Ülkemizde eşitlik, laiklik ve bağımsızlık mücadelesini güçlendirmek, sosyalizme omuz, yani sosyalizme omuz verecek insanların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz sokaklarda hep beraber. E, hepinizi depremin kırmızı önlüklülerinin partisine güç vermeye çağırıyorum. Bundan sonra da Okmeydanı Semt Evi, eğitim hakkı elinden alınmış çocuklarımızın eğitime erişimini sağlamak için atölyeler verecek. Mahallelerimizin talanı ve rantı için planlanmış kentsel dönüşüm projesi adı altında planlanan rant projelerine karşı burada bir araya geleceğiz. Ee, yine söylüyoruz, Okmeydanı Semt Evi dayanışmanın merkezi olacak, hepimizin evi olacak ve büyüyecek.